Bananaya bakan var değil mi?
Cem on saat bekledin sıkmak için.
Oğlum adam crosshair'ine geldi.
Bende mi?
Yaklaşık beş saat, evet yaklaşık beş saat bekledin. Sonra adamdan flickleyip boşa sıktın amına koyayım.
Abi dörde üçten dolayıdır. Bende yok, gelmemişti.
Ha, ne alaka oğlum dörde üçte amına koyayım. Adam crosshair'inde, adam yürüdü, durdu. üç saniye bekledin. Adamın üstünden başka yere flickledin, öyle sıktın.
Bisiklet alacak param birikti mi?
Ne?
Bisiklet alacak param birikti mi diyorum.
Birikti kardeşim.
Helal be.
Hem de en güzelinden. Yanka. Evet, çikolatamızı da yedik. A a a a a.
Bu adam bu arada şeyden, Faceit'ten bağlanmış bizim iş.
Adam.
A, a, Allah Allah. Bura. Ne haber?
Dağlara taşlar sıktım.
Bu çocuğu <laughs> bilemedim ya.
Kafadaydı o ya.
Daha ilk el ama oh. Geliyor gene burası. Two more.
Aa.
Panda.
Low'da.
Dark.
Çok değişik bir şey yaptı, anlamadım anasını satayım.
<laughs> Adam, adam siktirip nasıl koştu A K?
Değil mi? Ben mi uğraşacağım bu saatten sonra ya diye.
One kebab?
One more there.
One ups, one ups, бля, крыса, блять.
Two ups, two ups.
Bu ne yapıyor la burada?
Uh, maybe under.
Second.
Nerede lan bununki?
Neredeymiş anladınız mı?
Bro, bro, bro,
Under, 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 under. I tell you, maybe under.
A K, ups, A K. Бля, thank you.
<laughs>
E, e, F'de
Ben galiba dörde üçten görmedim o adamı. O yüzden panik oldu.
Bu arada Kırgızistan'daymış adamlar.
Who is going B?
Cem yaklaş, flash atayım.
Yok yok. Şimdi at. Aa, aa, aa. Yavaş lan hayvan. Bir buçuk santim bıçak sapladık. Adam taramalıyla döşüyor ya.
Двое second mid, двое, двое. Last second mid.
Last değil, ona göre oyna.
Q dedi zaten.
Last dedi.
Hayır, second Q dedi.
Last second bit dedi.
Sonra Q dedi.
Adamları domatesten görmedim.
Diğeri de oradaydı. Galiba.
Бомба bize.
Хуй.
Bomba bize.
<laughs>
Second mid, midde Cem.
Nice.
Baba bize.
Geldi. Adam tam bir özel ya, bomba seçiyor.
<laughs>
Fuck.
Sıkma lan! Ya köpek.
<laughs> Sıkacağına kaçsan kaçmıştı.
Калаш сейф кылып кое бер, мен сага берем.
Hala save kukuaya.
Сейф кайра.
Ооба.
Aa.
Da. <laughs>
Таап алыпсың го прицелди.
Hoşuna gitti.
Kımızı duyunca bak kendinden geçti.
Ооба, таап алдым. Оң кайра эле кылып алдым, ошого ошону кылып.
<laughs>
<laughs>
Nasıl bilmiyorum amına koyayım.
Rampayı yedik mi?
Yellow safe every.
Evet.
Hı.
Üf. Taşımaya gelmişim taşıma.
Thank you.
Nice volek. Kabak gibi <laughs> gözüküyordu volek diye.
Tamam scout.
Havaya uçtum. That is two banana.
Ya. Ya niye bakıyorsun? Niye bakıyorsun? Cidden mi? Bence bu fake.
Nake?
Bizimki midde bekle.
Cem dünyaları attılar ve hala fake olduğunu düşünüyorum.
Bence fake.
Birazdan oraya bir fake bir C dört kuracaklar bak.
Bence fake.
Çin yapımı C dört.
Бля, bro, I go A check, bro.
Bak fake.
Fucking bot, блять.
Ya fucking bot bilet. Al F bire bastı amına.
Kafama vurmayaydı iyiydi.
Fake oğlum o fake.
Aa gördüm.
You fucking rotate. I go check A, bro.
I didn't rotate. I just rotate.
You fucking bot, bro. Two R or three, bro. What fucking bot?
<laughs>
<laughs>
Nice, fuck you, блять.
You fucking bot bro. <laughs> Ya bir de utanmadan Deagle aldı bak.
Sadece seyret kardeşim. Ananı ne oluyor? Al A Sadece seyret kardeşim. Alo.
Hayattasın.
Hay oyun gitti. No ne oluyor?
Oyun gitti işte oğlum, kendine söylüyorsun ya.
Siz Bananaya bakan var değil mi?
Hı hı.
Ha.
Cem o on saat bekledin sıkmak için.
Ah.
Oğlum adam crosshair'ine geldi.
Bende mi?
Кой.
Yaklaşık beş saat, evet yaklaşık beş saat bekledin.
Сете берет, атышпай, атышпай. Сейфте.
Sonra adamdan flickleyip boşa sıktın amına.
Abi dörde üçten dolayıdır. Bende yok, gelmemişti.
Ha, ne alaka oğlum dörde üçte amına koyayım. Adam crosshair'inde adam yürüdü, durdu. üç saniye bekledin.
Кырк сегиз Айфон сегиз
Adamın üstünden başka yere flickledin, öyle sık.
Help, help, bro, what the fuck?
Pit ha Pit on H P.
Панда турасың анда.
Мен эми келдим, братан.
Hala bitti.
Bir pit bir yukarı.
Библиотека.
Чити кота алмайсың. Bro, What the
Индия.
Ben görmüyorum bunları bak. Ben de şimdi çıktı öldüm.
fuck, bro?
Ya.
Net.
Aim'im de tam üstündeydi de refleks diyeyim. Dediğim bilemedim. Mahmut mu diyeyim.
Mahmut.
Çok mantıklıydı.
Ой,
Oğlum mal
Gerçekten <laughs> çok mantıklıydı.
блядь, уже келип калыптыр, гандон.
mal mısın? Yani agala bugala yapmaktan beyni erimiş ama.
Neyse.
Бля.
Ama önümden geçmeseniz keşke yani.
Sandbags'te.
Öldü mü?
Öldü.
Bilmiyorum körüm.
Öldü öldü.
Sandbags'te vardı bir tane.
Сайт.
Fountain.
Abi o flash. Ah.
Adamların.
Эй, блядь, A W P.
Bura orayı flashladım. C T flashladım.
Айттым ана, долбоеб зеленый, блядь, репорт таштап койчу, P V P.
Construction'da A P var.
İstedim.
Masum yetmedi. İzliyor muydun Taylan?
He. Bizim hıyarlardan gitti ama.
Yani birini vurursanız
Masum resmen yetmedi orada. Yetse o eli bir şekilde alırdık.
birini vursaydın arada kalmazdım da. Bir arada kaldım.
Mouse'u indiremedi.
İndiremedim. Masum yetmedi.
İnatla adamın kafasının üstüne sıkmaya devam etti.
<laughs>
Orası boş değil.
Ama ya.
O bombayı
Be clear.
Апсы.
balkonu.
Abi.
Be clear.
<laughs> Eli veriyorduk panda yüzünden ha.
Diyorum ya biraz andaval.
Biraz mı?
Эй!
Geçti.
üç üç üç. üçü de orada.
Гоби, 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 гоби,
Üç.
Gobi.
гоби. Титаник.
Titanic mi? <laughs> Ne alaka?
Ya.
Сен де бирөө бир
Biri, biri midde.
Uzamasın ne olur.
Ha, gerçi ikisi kalmış.
Максимально.
Volek.
Короче, мен жака кетти билбедим.
Abi.
Эй, бля.
Çok ilginç adamlar ya.